Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilir, bildirim zilini açabilirsiniz. Bir de izlediğiniz bu videoya birkaç satır yorum, bir de beğeni atarsanız memnun olurum. Teşekkür ederim. Evet, reyting rekortmeni dizi Uzak Şehir'den bahsedeceğiz. Uzak Şehir hakkında bir sürü videolar yapılıyor, editler yapılıyor. İşte sezon finali nasıl olacak, Cihan ve Alya nasıl olacak, Cihan ve Alya'nın bebeği olacak mı gibi. Arkadaşlar bunu şöyle cevaplayabilirim. Ben dizinin uyarlaması olduğu, yani orijinal olan El Haybe'yi de takip ediyorum. El Haybe'de ilk sezon finalinde inanılmaz olaylar gerçekleşiyor. Şahin'in öldürülmesi, Kaya'nın kör olması, tabii Şahin'in Cihan'ı satması. Orijinalinde Alya ve Sadakat'in arası bayağı iyi. Zerrin zaten Kaya'nın yanından hiç ayrılmıyor. Bu körlük sürecinde falan. Bizimkiler farklı uyarlıyorlar. Ama hani sezon finali çok çarpıcı El Hayba'da, yani orijinalinde. Çarpıcılık adına, hani heyecan adına, insanların ikinci sezonu merak ve heyecan içerisinde beklemeleri adına çok sansasyonel ve çok çarpıcı bir sezon finali yapacaklarını duydum, biliyorum. Orijinaline benzerse inanılmaz bir sezon finali bizleri bekliyor ki birinci sezonun finalinde bir zaman atlaması yaşanıyor. Cihan ve Alya'nın Adil isminde bir erkek çocukları oluyor. Tabii bu orijinalinde böyle. Bizimkiler bunu bu sezon uyarlar mı bilmiyorum. Pek zannetmiyorum ama en azından Şahin'in ölümü ya da Kaya'nın kör oluşu ya da Kaya'nın benzeri bir şekilde bir kaza geçirmesini işleyebilirler mi? İşleyebilirler. Dizi hakkında bazı tuhaf haberler de var. İkinci sezonda kanal değiştirecek, yok ikinci sezonda final yapacak, yok şikayetler çok falan gibi. Bunların hiçbiri söz konusu değil. Dizi yoluna son sürat devam ediyor ki inanılmaz sevildi. Ki zaten 17-18 reytinglerle hiçbir dizi final yapmaz. Bırakın 17'yi 18'i, 5, 5,5, 6 reytingli diziler bile son sürat devam ediyor. İşte diziler ilgi çekince tabii haklarına çıkan yalan haber de çok oluyor. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.